Siz Bağımsız Türkiye Partisi olarak hem dindar politikaları benimsiyorsunuz hem de Atatürkçüyüm diyorsunuz. Açar mısınız biraz?
Çünkü Atatürk dindardı. Bu kadar basit. Atatürk dindardı. Kim ne derse desin. Bakın ben bu kitabı da hemen babamın diğer bir şaheseri diyeyim.
Evet. Onu da bana göndermişti. Evet.
Evet, hoş geldin Atatürk, gösterelim.
Göndermişti. Hoş geldin Atatürk. Evet. Siz gösterin.
Şu kitabı ben bütün Türk milletinin okumasını rica ediyorum. Bu kitapta Atatürk'ün kim olduğunu görüyorsunuz. Bugün Türkiye'de öyle bir dediğiniz gibi kutuplaşma oluştu ki.
Maalesef evet.
Atatürk neymiş efendim? Atatürk haşa inançsızmış. Ki sen kurban ol onun inancına. Seninki inanç mı ya? Atatürk. Yani şimdi sinirim de bozuluyor bunlar şey olunca, gündem olunca. Neymiş? Biz de Atatürk'ü sevenler, biz de inançsızız o zaman. Ya ne alakası var kardeşim? Atatürk'ün inançsız olduğunu nereden çıkardın? Ben çok sorarım bu soruyu. Bir, velev ki inançsız. Ya şu kadar Müslüman adam için bu niye savaştı? Ülkenin tamamı Müslüman, o inançsız kalkıyor bütün ülke için savaş veriyor. Ya bunun bir mantığı yok. Hadi savaşı verdi, yetmedi. Çıkıyor diyor ki, dese ki ben kralınızım artık. Kral bitti. Konu kapanıyor. Yok diyor, egemenliği tamamen size veriyorum. Kim bunlar? Bu kadar Müslüman. Bunlara veriyor. O da yetmiyor. Ya diyor sizin içinizde 300-500 bin tane Yahudi Hristiyan var. Bunları topraklarına yollayalım mübadele adı altında. 1 milyon Avrupa'daki ve başka topraklardaki Müslümanları da getirelim buraya ki onlar da dinini rahatça yaşasın diye bir de onları geri getiriyor. Yani bu şuna benziyor. Düşünün ki Mussolini geliyor Türkiye için savaş veriyor. Yani niye versin abi? Bu bir kutsal bir motivasyonun ötesinde bir şey. Çok büyük bir olay. Atatürk müthiş bir dindar. Ya inanamayacağımız bir dindar. Babam bunu söylediğinde insanlar inanmadı, tarihi belgeleriyle kaleme aldı. Atatürk hafız bir insan. Hafız ya. Bakın Atatürk ve Beytülmal diye bir kitap okudum ben geçen. O kadar etkilendim ki. Atatürk orman çiftliği kendi üzerine merhumun. Diyor ki ya diyor ben diyor ölünce ne olacak bu çiftlik? Diyorlar ki kız kardeşinize kalacak. Diyor ya böyle bir şey olmaz. Bu milletin malı diyor. Paşam diyor bu sizin kendi paranızla aldığınız bir şey. Ya benim param olur mu diyor. Benim paramın tamamı milletimin. Meclis başkanına rica ediyor. Özel kanun çıkarttırıyor. Özel kanun. Bu diyor milletime kalsın. Şimdi bunu yapan bir insan Allah korkusundan başka niye yapar ki bunu ya? Niye yapar? Böyle bir mübarek, müthiş bir insan. Ve bugün bizim yaşadığımız coğrafyada Suriye bizden 500 kilometre aşağıda. İran bizden 700 kilometre bilmem nerede. Etrafımız belli. Bütün bu coğrafyada Ortada bir gül gibi açan bir Türkiye. Niye bu Türkiye, ben soruyorum. Biz çok mu zekiyiz?
Farkı ne?
Biz çok mu akıllıyız? Biz çok mu başarılıyız? Neyimiz var bizim? Baktığınız zaman en başarısızı da biziz belki. En tembelleri biziz. Tembel bir milletiz ya. Genel olarak yani tembel demeyelim. Bu ağır bir ifade olur. Rahatına düşkün bir milletiz. Biz rahatımıza düşkünüz. Severiz rahatımızı. Ben de öyleyim. Ama ne oldu da biz gül gibi açtık. Kültürümüzle, medeniyetimizle, inancımızla, duruşumuzla dünyaya nam salıyorsun. Dünyayı hakikaten titretiyorsun gün geliyor. Bunlar tarihte de yapılmış. Ne farkımız var? İşte bu coğrafyada Atatürk farkımız var. Başka hiçbir farkın yok. Suriye karma karışık. İran karma karışık. Irak karma karışık. Sen tertemiz duruyorsun. Nasıl duruyorsun? İşte Atatürk'ün kurduğu sistemle duruyorsun. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetle duruyorsun.